Geçtim vedaları, veda ettim ben. Cananım göklerde ararım seni. Asuman karardı gözlerin yokken. Yine yıldızlarda ararım seni. Düşledikçe seni dertlerim aştım. Aydınlık günlerde yolumu şaştım. Saçların gönlüme tararım seni. Bakışın ruhumun varlık sebebi, ülkün idealin dirlik sebebi, gülüşün zikrimin birlik sebebi, gayrı düşlerimle yorarım seni. Güllere bağları çengel ettiler, zülüfün bağıyla gel gel ettiler. Şimdi ise deryada sorarım seni. Bahçeye ektiğin çiçekler solmaz, ellere bıraksam kırarım seni.